Kahve bileziği. Kahve bileziği.
Almanya'dan geliyorum. Ee, Heilbronn kentinden geliyorum. Erzurum'a Şebap Festivali'ne destek vermek için geldim. Şebap kuşu besliyorum. Almanya'da da var. Almanya'da da Şebap Derneğimiz var. O yüzden şebap beslediğim için arkadaşlara hem destek hem besledikleri kuşları görmek için, bilgi edinmek için, görüş alışverişi yapmak için buraya geldim. Ee, kırk yıldır falan besliyorum. Almanya'da peyzajcıyım. Çevre düzenlemesi. kırk yıldır falan Almanya'dayım. Türkiye'de besliyordum tabii ki çocukken ama o sevdayı oraya taşıdık.
Bizim Şebap Federasyonumuzun üç bin tane üyesi var. Her sene değişik illerde sergi yapıyoruz. İki tane de festivalimiz oluyor. Bu sergimizi Erzurum Derneği talepte bulunduğu için Erzurum'da yaptık. Katılım çok yüksek derecede, pandemi, olma, pandemi olmasına rağmen e, gerçekten bu arkadaşlarımızın sergiye duymuş olduğu ilgi bizi yönetim olarak gerçekten mutlu ediyor. Güvercin kalitesine göre fiyat bulur, normuna göre fiyat bulur. beş yüz liraya da bir şebap güvercini alabilirsiniz. yüz bin liraya da alabilirsiniz. Önemli olan e, kalitesi, normlarına uygun, şebaplığı çok önemlidir. Ama Erzurum e, kürenk, özellikle kürenk e, kuşunda çok ileriye gitmiş bir şehrimiz. Arkadaşlarımızı, başkanımızı tebrik ediyorum. Gerçekten buraya geldik, güzel kuşlar gördük. E, tabii Aziz e, başkanımız e, gerçekten hem oyun kuşu meraklısıdır hem şebap meraklısıdır. E, mesela bizim e, federasyonumuzdan aşağı yukarı doksan bin yüz bin tane bilezik kullanan arkadaşlarımız var. Çıkan yavrulara e, her dönemde bilezik takılır. Ona göre yarışmalara girer kuşlar. Bu sene turuncu e, bileziğimiz vardı. Bu e, turuncu bilezikten aşağı yukarı yüz bine yakın bilezik e, derneklerimize gönderdik. Şebap kuşunu biz Arabistan'a e, aşıladık. Arabistan'da biz de bizim bileziklerimizi, Türkiye'nin bileziklerini kullanıyor. Almanya'sı, İsviçre'si, Hollanda'sı, Fransa'sı hep bir şekilde e, yayıyoruz. E, yani şebap kuşunun ileriye gitmesi için elimizden gelen her şeyi, bütün gayreti gösteriyoruz arkadaşlar.
Bir poz verin, bakalım gel kuş alıyor.
Bir tane yavrusunu alır.
Erzurumluyum. İzmir'de yaşıyorum. Sergi var burada, şebap sergisi vardı. Davette geldik, şebapları sergilemeye geldik. Bu kuşun değeri arkadaşımız yüz milyarsı da hani yüz milyar veriyor da satmıyor. Bu dört yaşında var. Bunun başbar erkek. Başbar. Hani Erzurumlu olduğu için, Erzurum'da başbar olduğu için başbar adını koydular. İstanbul'dan, Sivas'tan, Bursa'dan, Ankara'dan, Almanya'dan gelen, İsviçre'den gelen arkadaşlarımız var. Onlara sergi yapıyoruz.